Merhaba değerli öğrenciler, değerli YusufÜnalEğitim takipçileri. Genellikle 5. sınıfa geçtiğiniz zaman ilk karşınıza çıkan konulardan bir tanesi bu olacak arkadaşlar. En çok 9 basamaklı sayıların okunuşu, bölük ve basamak kavramları ve bunlara ait örnekler, işte sayı oluşturma, sayı karşılaştırma gibi işinize yarayacak bir video olacağını düşünüyorum. Umarım yeterli eğiticiliğe, öğreticiliğe sahip bir video olacaktır. Sizler için faydalı olacaktır diyoruz. Şimdi öncelikle bölük ve basamaklarla tanışmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunların birçoğuna zaten geçmişten aşinasınız ancak milyonlar bölüğü falan bizim için yeni bir kavram olabilir. Şimdi ne diyeceğiz biz? Öncelikle basamakları tanıyacaktık değil mi? Sağdan sola doğru bir sayı yazdığımız zaman sağdan sola doğru basamaklarımız birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı diye başlıyordu. İşte bu birler, onlar ve yüzler 3 tane basamak birleştiği zaman bir bölük meydana getiriyor arkadaşlar. Ve bu bölüğümüzün adı burada nedir diyoruz? Birler bölüğüdür diyoruz arkadaşlar. Daha sonra binler, on binler, yüz binler olarak devam ettiğimiz zaman bu bölüğümüz ise yine 3 tanesi bir araya geldi ve binler bölüğünü ortaya çıkardı. Milyonlara bakıyoruz. Milyonlar, 10 milyonlar ve 100 milyonlar. Bu da milyonlar bölüğünü ortaya çıkardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit bir kavram aslında bakarsanız. Ancak bizim için çok önemli. Neden? Çünkü sayıları okurken, adlandırırken, okunuşu verilen sayıları yazarken biz bu sistemden faydalanıyoruz. Nasıl mı? Hemen şöyle göstereyim. Bakın burada bir 9 basamaklı sayı var değil mi? 7, 0, 2, 5, 1, 1, 4, 3, 6 olmak üzere 9 basamaklı bir sayımız var. Biz bu sayıyı okurken arkadaşlar önce bölüklerini ayıracağız. Bakın şu 3'ü birler bölüğü, şu 3'ü binler bölüğü ve şu 3'ü milyonlar bölüğü değil mi? Biz bunu okurken 702 diyeceğiz. Sonra bölüğün ismini söyleyeceğiz. 702 milyon. Sonra 511'i söyleyeceğiz ve bölüğümüzün adını söyleyeceğiz. 511 bin diyeceğiz. Daha sonrasında ise 436 dememiz yeterlidir arkadaşlar. Bakın okunuşu ne oldu? 702 milyon 511 bin 436 oldu arkadaşlar. Bir dememize gerek yok. Zaten kendisi anlamı taşıyor biliyorsunuz. Bir matematikte çarptığınız zaman da biliyorsunuz etkisiz elemandır. 436'dır. O yüzden oranın okunuşu arkadaşlar. Bu şekilde hafızaya alırsanız kesinlikle sıkıntı yaşamayacağınızı düşünüyorum. Bakalım bununla alakalı nasıl örnekler karşımıza çıkabiliyor. Mesela 3 tane sayımız var arkadaşlar. Kaç basamaklı sayılar bunlar? En baştaki 7 basamaklı, bu 8 basamaklı, bu ise 9 basamaklı bir sayı arkadaşlar. Peki ben bunları nasıl okuyacağım şimdi? Okunuşlarını söyleyelim dedik değil mi?
Yarın bir gün okulda da sınıflarınızda işte bir tahtaya bir sayı yazıldı. Bunu nasıl okuyacağız? Şunu yapacağız arkadaşlar. Üçerli gruplarımızı yine yapalım. Bakalım burası, bakın burası birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğü. Milyonlarda sadece 3 var arkadaşlar. O zaman okurken ne diyeceğim? 3 milyon değil mi? Milyonlarda sadece 3 var. 3 milyon 154'ün olduğu yer binler bölü 3 milyon 154 bin 700 demem yeterlidir arkadaşlar. Hemen alttaki örneğe geçiyorum. Bakın 8 basamaklı bir sayımız var. Burası birler bölüğü, burası binler bölüğü, burası milyonlar bölüğü değil mi? Üçer üçer grupladım. Burada iki tane var. Hiç önemli değil arkadaşlar. Sonuçta milyonlar bölüğünde 23 sayısı var. O zaman ben bunu nasıl okuyacağım? 23 milyon 433 bin 532 olarak okumuş olacağım arkadaşlar. Hemen alttaki örneğe geçiyorum. Yine üçerli grupladığım zaman arkadaşlar burası birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğü. Okuyalım o halde 140 milyon 525 bin 751 biçiminde okuma işlemini tamamlıyorum arkadaşlar. Milyonlar bölüğündeki sayıyı söyleyip sonuna milyon diyorum. Binler bölüğündeki sayıyı söyleyip bin diyorum. Daha sonrasında birler bölüğündeki sayıyı söylüyorum ve okunuşu tamamlıyorum. Bu şekilde yanlış yapmam imkansız hale geliyor arkadaşlar. Hemen okunuşu verilen doğal sayıları yazalım. Bir de bu şekilde örnekler karşımıza çıkacak. Mesela diyor ki 3 milyon 135 bin 223. Şimdi arkadaşlar o zaman bu sayı kaç basamaklı? Milyonlar bölüğü var değil mi arkadaşlar? Ve milyonlar bölüğünde sadece 3 var. O zaman 3 ile başlayacak bu sayı. Ve milyonlar bölüğü bu kadar. Başka bir sayı yok milyonlar bölüğünde. Devam edelim. 135 bin. Şöyle 135'i binler bölüğüne yazdım mı arkadaşlar? Yazdım. 223 diyor. 223'te de sayıyı bitirdim arkadaşlar. Gördüğümüz üzere bu sayı 7 basamaklı bir sayı ve 3 milyon 135 bin 223 biçiminde okudum bu sayıyı arkadaşlar ve sayımızı oluşturduk burada. Hemen alttaki örneğe geçelim. Oradaki sayımızı oluşturalım. Doğal sayı yazalım. Milyonla başlıyor yine arkadaşlar ve 54 milyon diyor. Milyon bölümünde 54 var arkadaşlar. Şöyle başladı. 400 bin diyor. Tamam, binler bölüğünde 400 var arkadaşlar. Şöyle ve 30 diyor arkadaşlar. Birler bölüğünde 30 var sadece. Hocam sadece 30 mu yazacağız buraya? Hayır arkadaşlar. Birler bölüğümüz biliyorsunuz ki 3 tane rakamdan oluşmak zorunda. 30'u yazmak için de şöyle yazacağız arkadaşlar. 0 30. Yüzler basamağı yok çünkü.
Değil mi? Yüzler basamağı olmadığı için de bu şekilde 0,30 biçiminde ifade etmemiz gerekli arkadaşlar. Bu da yine önemli bir örnekti. Dikkat edin lütfen bu kısma da arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Milyonlar ile başlıyordu ve 54 milyon dedik. 54 milyonla başladı. 400 bin dedi. Tamam, 4 binler bölüğünde de 400'ü yazdık arkadaşlar. Yalnız birler bölüğünde sadece 30 sayısının olması gerekiyordu. O zaman biz de 0,30 biçiminde bitirdik sayımızın sonunu. Şöyle baktığımız zaman 8 basamaklı da bir doğal sayı oluşturmuş olduk arkadaşlar. Sadece 30 yazarsanız çünkü bu 7 basamağa iner arkadaşlar. O şekilde de 54 milyonla başlamaz. Yani okunuşu hatalı olur. Lütfen buna dikkat edin. Bölük bölük ayırın sayıları. 130 milyon diyor arkadaşlar. Yine ilk bölüğüm 130 ile başlıyor o yüzden benim. Üçlü tamamlandı. 222 bin diyor arkadaşlar. O zaman binler bölüğünde 222 var ve 4 diyor arkadaşlar. Yani o zaman sadece 4 mü yazacağım hocam? Hayır, sakın dikkat. Orası birler bölüğü ve 3 tane rakam yazmanız lazım. O yüzden 4 yazıyorsanız da nasıl yazacaksınız arkadaşlar? Şöyle sonuna 4 yazacaksınız. Bu biçimde sayımızı tamamlayacaksınız. Çünkü bu sayı 9 basamaklı bir sayı olmak zorunda arkadaşlar. Ben bunun 9 basamaklı olma zorunluluğunu nereden biliyorum? Yani neden 9 basamaklı olmak zorunda? Çünkü milyonla başlıyor bir kere 1 ve 130 milyonla başlıyor. Yani başı 130. 130 ile başladığı takdirde zaten 3 basamak kesin olduğu için milyonlar bölüğünde arkadaşlar bu sayı otomatikman 9 basamaklı olmak zorundadır. Bu örneklerdeki iki duruma çok dikkat etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ve evet, klasik örnek sorularımız olacak. Hemen hemen her kitabı açtığınızda benzer sorularla karşılaşırsınız zaten ki bu konunun soruları da hep, yani artık zaten bütün soru tipleri 3 aşağı 5 yukarı biliyorsunuz arkadaşlar. Ve bir tanesini çözdüğünüz zaman benzerlerini de çözebilirsiniz. 219 milyon, bakın yine milyon diye okudum çünkü şöyle milyonlar bölüyor burası. 219 milyon, binler bölüğüne geçiyorum, 386 bin 754 birler bölüğü burası. Sayıyı güzelce okuduk değil mi? Bu sayının milyonlar bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamını bulalım diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle sayı değeri demek arkadaşlar rakam demek. Yani o bölükte bulunan rakamların toplamını soruyor size. Sayı değeri demek, yani bu rakam olarak kaç eder bu? Şimdi milyonlar bölüğü neresi arkadaşlar? 219'un olduğu yer değil mi? Buradaki rakamların sayı değerinin toplamını istiyor bizden. Yani 2 var, 1 var, 9 var. Toplarsanız kaç yapacaktır? 12 yapacaktır. Milyonlar bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamı arkadaşlar.
Şimdi sayı ve basamak değerlerini birazcık açalım. Buradan da çünkü karşınıza sorular gelecektir test kitaplarında, orada burada. Şimdi sayı değeri demek arkadaşlar, dediğim gibi o basamaktaki rakam demek. Basamak değeri ise o basamaktaki rakam ile o basamağın değerinin çarpımıyla bulunacak olan bir şeydir. Mesela şimdi çok net bir şekilde anlatacağım size örnek üzerinden. Bir sayımız var arkadaşlar. Bakın milyonlar bölüğünde sadece 1 var. Okuyalım. 1 milyon. Binler bölüğünde 345 var. 345.286. Bu sayıdaki 3 rakamının diyor. Şimdi 3 rakamı nerede arkadaşlar? Burada değil mi? Evet. 3 rakamı hangi basamakta bulunuyor sevgili arkadaşlar? Şimdi burası 6 birler basamağında, 8 onlar, 2 yüzler, 5 binler, 4 on binler, 3 yüz binler. Şimdi 3'ün bulunduğu yer yüz binler basamağı. Şimdi sayı değerini istiyor ya ilk bizden. Sayı değeri kolay arkadaşlar. Sayı değeri zaten nedir? 3'tür. Rakam demek. Hani 3 nerede bulunuyor? 3 rakamının rakam değeri nedir diye soruyor kısacası size. 3 3'tür. Peki basamak değeri nedir? 100 binde değil mi arkadaşlar? 3'ün bulunduğu basamağın değeri 100 binler basamağı. O zaman ne yapacağız? 3 ile 100 bini çarpacağız sevgili arkadaşlar. Sonuç ne olur? 300 bin yapar. Demek ki arkadaşlar basamak değeri neymiş? 300 binmiş arkadaşlar. Şimdi anlaşıldı mı? Sayı değeri deyince oradaki rakam, basamak değeri deyince hangi basamakta bulunuyorsa onunla çarpmanız gerekiyor ki basamak değerini bulabilelim arkadaşlar. Bir başka örneğimiz 1.345.286. Yine aynı rakam, yine aynı sayı pardon. Sayısındaki 8 rakamının sayı değerini ve basamak değerini bulalım diyor yine bize. 8 nerede arkadaşlar? Burada. Şimdi sayı değerini istiyor zaten bizden. 8 biliyorsunuz. Basamak değerini bulalım dediği zaman ise 8 hangi basamakta bulunuyor sevgili arkadaşlar? Bakın 6 birler, 8 onlar basamağında. O zaman basamak değeri 8 çarpı 10'dan nedir diyorum? 80'dir diyorum sevgili arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi kolay bir işlem oldu. Bir farklı örneğimiz 23.156.424 sayısındaki 3 rakamının sayı değeriyle 5 rakamının basamak değerinin toplamını istiyor bizden. Şimdi 3 rakamının sayı değeri. Bizim artık en kolay gelen şey bu değil mi arkadaşlar? 3 rakamının sayı değeri. Sayı değeri zaten 3'ün yine 3'tür.
Peki 5 rakamının basamak değeri. Bunu bulalım şimdi. 5 rakamı nerede arkadaşlar? Bakın şöyle sağdan başlıyorum. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı. 5, 10 binler basamağında. O zaman 5 ile 10 bini çarpıyorum sevgili arkadaşlar ve sonuç 50.000 geliyor. Demek ki 5'in basamak değeri bu sayı içerisinde 50.000'e eşit. 3'ün sayı değeri zaten yine 3'tü. Toplamını istiyor bizden. 50.000 ile 3'ü toplarsanız ne olur arkadaşlar? 50.003 yapar sorumuzun yanıtı. Gelelim sayı karşılaştırma ve oluşturmaya arkadaşlar. Şimdi sizden iki veya daha fazla sayı verilecek soruların içerisinde. Bizim de sorularımız var yine bununla alakalı. Ve diyecek ki hangi sayı daha büyüktür veya bu sayının bundan büyük olması için ne olması lazımdır falan filan gibi bir sürü seçenekle çoğaltılabilir. Şunu yapacağız arkadaşlar. Bir kere öncelikle elinizde iki veya daha fazla sayı var değil mi? Her zaman için basamak sayısı fazla olan sayı daima daha büyüktür arkadaşlar. Karşılaştırmanız için size sayı veriliyorsa basamaklarını sayın. Mesela birisi 8 basamaklı, birisi 9 basamaklı çıktıysa 9 basamaklı olan zaten her türlü daha büyüktür. Bundan emin olacağız. Diyelim ki iki sayımız da 6 basamaklı. O zaman ne yapacağız? En baştaki rakamdan itibaren hangisi daha büyükse arkadaşlar o sayı daha büyüktür diyeceğiz. En baştakine bakacağız. Aynıysa bir sonrakine. Aynıysa bir sonrakine. Artık hangisininki daha büyük çıkarsa o sayı daha büyüktür diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Hemen örneğimizi inceleyelim. 3.153.400, 3.200.122, 12.244.560 sayılarını karşılaştıralım diyor. Şimdi dikkatinizi çekmiştir arkadaşlar. Bakın ilk sayımız 1, 4, 7 basamaklı. İkinci sayımız da 7 basamaklı. Üçüncü sayımız 12 milyonlu sayımız bakın 8 basamaklı değil mi? Zaten 8 basamaklıysa en büyük olan her türlü bu olacaktır arkadaşlar. O zaman ben bir şunu bir yazayım. Yani 12.240 pardon 12.244.560 buradaki en büyük sayıdır arkadaşlar. Şimdi geçeyim diğerlerine. 3.153.400, 3.200.122. Acaba hangisi büyük? İlk rakamlarına bakıyorum. Çünkü basamak sayıları aynı. 3'e 3 değil mi arkadaşlar? Aynı. İkincilere geçiyorum. Bu 153 ile başlıyor. Bu 200 ile başlıyor. Hangisi daha büyük arkadaşlar? 200 olan değil mi? O zaman hangisi daha büyükmüş? 3.200.000 122 daha büyükmüş. Hangisinden? 3.153.400'den daha büyükmüş arkadaşlar. Bakın karşılaştırmamızı da burada yapmış olduk. Demek ki neymiş? Basamak sayısı fazla olan zaten bir kere en büyükmüş arkadaşlar. Çünkü bu 7 basamaklıydı. Bu da 7 basamaklıydı. 12.244.560 ise 8 basamaklıydı. O yüzden en büyük sayımız o oldu. Daha sonrasında 2 tane 7 basamaklı kaldı. Onların başı aynıydı. 3 ve 3 ile başlıyordu ikisi de. Sonra sağına baktım. Bu 1 ile başlıyor. Bu 2 ile. O zaman hangisi daha büyük dedik? Bu daha büyük dedik ve işlemimizi tamamladık arkadaşlar. Umarım anlaşılabilir bir örnek olmuştur. Ve güzel bir sorumuz var. <clears throat> Şimdi iki tane sayımız var ve bunların karşılaştırmasında yapılmış. Hangisi daha büyükmüş arkadaşlar? Bu sayı daha büyükmüş. Değil mi? Arada küçüktür işareti var çünkü. Yani bize ne diyor şu anda karşılaştırma? 3.562.780 küçüktür 3 milyon üçgen 42 bin 122. Şimdi burada üçgenle belirtilen yerde ne gelmesi gerektiğini anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Tabii size söylediğim şeyi düşünün. Basamak sayıları aynı değil mi şu anda bunların? İkisi de 7 basamaklı arkadaşlar. O zaman neye bakacaktık? En baştan itibaren rakamları inceleyecektik. İkisi de 3 ile başlıyor. Bu da 3 ile başlıyor. Kıyaslamaya gerek yok, bunlar aynı zaten. Şu kısma gelelim. Bakın binler bölüğünde 562 bin var bunun. Bunun binler bölüğünde ise üçgen 42 bin var. Demek ki bu üçgen yerine mesela kaç gelmesi lazım? Atıyorum 3 gelse olur mu arkadaşlar? Olmaz değil mi? Daha büyük olamaz. 4 gelse olmaz. 5 gelse yine olmaz. Çünkü bu 562 bin, bu 542 bin olur. 562 bin 542 binden küçük değildir. Haliyle buraya ne gelebilir en aşağı? 6 gelir değil mi arkadaşlar? 6 gelebilir, 7 gelebilir, 8 gelebilir ve 9 gelebilir arkadaşlar. Bize de bunların toplamını soruyor. O zaman toplayalım 6, 7, 8 ve 9'u. Ne yapacak? 9, 8, 17, 24, 30 yapacak arkadaşlar. Oraya gelebilecek rakamların toplamı. Ve sayı oluşturma sorularımız. Şimdi arkadaşlar burada şu çok önemlidir. Size rakamlar vermiş ve birer kez kullanılarak oluşturulacak diyor değil mi? O zaman aynı rakamı iki kez kullanmayın. İki kez yazmayın arkadaşlar. Çünkü birer kez kullanılarak oluşturulacak demek istiyorsa diyorsa size şunu demek istiyordur. Aynı rakamı iki kez yazma.
Tekrar etmesin rakamlar diyordur arkadaşlar. Böyle bir şart yoksa işiniz çok kolaydır. En büyük rakamı 7 kere yazın, alın size en büyük sayı olur. Tamam mı? Şimdi 7 basamaklı en büyük sayı diyor. Şimdi en büyük sayıyı oluşturmak için arkadaşlar en büyük basamağı, yani en baştaki basamağı en büyük rakamı koyun. Burada en büyük rakam hangisi? 3, 0, 2, 1, 9, 7, 5. 9 değil mi arkadaşlar? 9 ile başlatın sayınızı. Sonra ne var? 7 var en büyük. 9, 7. Sonra 5 var değil mi arkadaşlar? Sonra 3 var. 2 var. 1 var. 0 var. Şu anda 7 basamağı tamamladım mı? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamak değil mi arkadaşlar? Bir de sayımızı okuyalım. Bakın üçerli grupluyorum. Burası birler bölü, burası binler bölü, burası milyonlar bölü. Milyonlarda 9 var sadece. 9 milyon 753 bin 210 biçiminde 7 basamaklı en büyük sayıyı şu an an itibariyle oluşturdum arkadaşlar. Peki şimdi ise ne istiyor benden? 7 basamaklı en küçük sayı. Şimdi en büyük için en başa en büyük rakamı koyduysan en küçük içinse başa en küçük rakamı koyacaksın değil mi? Ama bir şeye dikkat edeceksin. Nedir o? Sıfırla başlatmayacaksınız arkadaşlar. Çünkü sıfırla başlarsa bu sayıyı oluşturma sizin basamağınız eksik kalır. Yani sayınız 7 basamaklı olmaz. Yani şu düşünsenize şimdi en küçükten başladım. 0, 1, 2, 3, 5, 7, 9. Sıfırla başladığı zaman zaten sayılmaz. Bu sayı kaç basamaklı olur arkadaşlar? 6 basamaklı olur. Bu şekilde olma şansı var mı? Yok. Lütfen bu hatayı yapmayalım. Ne yapacağız hocam peki, bunun çözümü nedir? Arkadaşlar geçici bir süreliğine gibi düşünün. 1 ile başlayın, sonra 0'ı kullanın. Olur mu? Yani en küçük rakamı kullanacaksınız yine. Ama sadece 0'ı başta kullanırsanız basamak eksildiği için 1 ile başlayın. Daha sonrasında 0'ı kullanın arkadaşlar. 1, 0. Sonrasında şimdi devam edelim. 2, 3, 5, 7, 9. Bakın toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamaklı oldu. Ve en küçük sayıyı oluşturmuş olduk arkadaşlar. Tabii ki doğal sayıyı. Burası bölük olarak birler bölüğü, burası binler bölüğü ve burada milyonlar bölüğünde sadece 1 var. Okuyalım bir de yeni sayımızı. 1.023.579 olarak 7 basamaklı en küçük sayımızı oluşturduk arkadaşlar. Dediğim gibi dikkat edeceğiniz nokta sıfırla değil 1 ile başlatın. 4 basamaklı en küçük sayı diyor bu defa. Yani 4 basamaklı yazalım bir de arkadaşlar.
Zaten bu da yine kolay olacak bizim için. Dediğim gibi yine aynı söylediğim şey, az önceki söylediğim şey yine geçerli arkadaşlar. 0 ile başlatmayın. 1 ile başlatalım. Sonraki küçük rakamımız 0. Sonra 2, 3, 1023 olarak da bu rakamlarla birer kez kullanarak oluşturulacak 4 basamaklı en küçük sayıyı oluşturduk sevgili arkadaşlar. Birer kez kullanarak demeseydi aynı rakamı birçok kez kullanabileceğimiz anlamına gelirdi. Ve 7 basamaklı en büyük sayı yazarken 9 9 9 9 7 defa yan yana yazardınız. 9 milyon 999 bin 999 biçiminde arkadaşlar sayınızı tamamlamış olurdunuz. Birer kez kullanılarak dediği için aynı rakamı bir defa daha kullanmadık. Buna yine dikkatinizi çekiyorum. Bir de en küçük sayıyı yazarken sıfırla başlamıyorsunuz. Çünkü o zaman basamaklarınız yetmez arkadaşlar. 1 ile başlayın, daha sonrasında hemen arkasından sıfırı yine kullanabilirsiniz varsa arkadaşlar. Evet, bu videomuzda da bizden bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki konu anlatımımız olan yine 5. sınıfta müfredatına devam niteliğinde örüntüler videomuza da yine kanalımızın 5. sınıf oynatma listesi kısmından ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir. Bizlere destek olmak amaçlı kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize bol başarılı bir dönem diliyorum.